Seda Bakan içini dökmek için yandı tutuştu. Tuğba Büyüküstün ise arkadaşını susturmak için kanter içinde kaldı. İki güzelin imdadına Rıza Kocaoğlu yetişti ama o da ava giderken avlandı. Dün geceye gidiyoruz ve Zeytin Ağacı dizisinin lansmanında yaşananları sıcağı sıcağına birlikte izliyoruz.
Hem kıyafetleriyle hem konuştuklarıyla
Çarpıcı açıklamalar
hem de susturulduklarıyla
Nasıl yapalım ya?
gündeme damga vurdular.
Moda başladıysa kaçıyorum.
Seda Bakan ağzından neyi kaçırdı? Boncuk Yılmaz durumu nasıl kurtarmaya çalıştı?
Diğer arkadaşlar.
Rıza Kocaoğlu yağmurdan kaçarken doluya nasıl tutuldu?
Denize girdiğimiz herkesle sevgili olmuyoruz.
Zeytin Ağacı dizisinin ikinci sezon tanıtımındayız. Birbirinden ünlü oyuncular dizinin başrolünü düzelttirdi. Madem kıyafetlerle başladık, röportajlara geçmeden önce hızlıca kıyafetlere göz atalım. İncelemeye Seda Bakan'la başlayalım. Dekoltede cömert davranmış ünlü oyuncu, efsane çizgi film karakteri Jessica Rabbit misali derin yırtmaçlı, derin göğüs dekolteli ve göbeği tüllü siyah bir elbise giymiş. Tam da bacak dekoltesinin bittiği yere bir gül kondurmuş ki o gül elbisesine renk katmış. Saçı, makyajı kusursuz. Tuğba Büyüküstün ünlü bir markaya ait ikili bir takım giymişti. Kuyruklu eteği ince fiziğini daha da narin göstermiş. Göğsündeki ve kemerdeki sedefli altınlı aksesuarlar gayet şıktı. İnce altın kolyesi de kombini tamamlamıştı. Ancak sanki küpeler biraz fazlaydı. Doğal saçları ve yok denecek kadar az makyajıysa stilinin geleneksel ögeleriydi. Söylemeden geçemeyeceğiz. Belindeki kemer görünümlü dekolte çok hoştu.
Boncuk Yılmaz ise kırk derece sıcakta uzun kollu bir elbise tercih etmişti. Göğüs ve göbek dekoltesi dozundaydı. Geriye taradığı saçlarına ve bronz kahve tonlarındaki elbisesine uyumlu makyajına bayıldık. Altın rengi küpeleri ise galada gördüğümüz en şık parçaydı. Keşke kollarında şu püsküller sarkmasaydı. Kıyafetleri incelediğimize göre artık sözlere kulak verelim.
Çarpıcı açıklamalar bulunacağız.
Yağ yaptık.
Masasız olmuyor.
Merakla bekliyoruz Seda Hanım.
Kendi aramızda bir kere çok keyifli. Ee, bugün aramızda Murat ve Serkan yok. Keş, keşke onlar da olsaydı.
Evet. Evet.
Ee, ve e, çok güzel vakit geçirdik sette. Eminim bu size de yansıdı, izleyiciye de yansıdı.
Dizinin iki sezonu arasında uzunca bir zaman vardı ama ekip şu sıra zarfında hiç ayrılmamış.
Bir grubumuz var Tuğba'cığım, biz ben Paris'ten geliyorum diye mesaj attığı an böyle çil yavrusu gibi herkes. Tamam neredeyiz, iki gün sonra mı üç gün sonra mı ne oluyoruz falan diye. Böyle arkadaşlığımızı hiçbir zaman e, bozmadık çünkü bozulacak bir arkadaşlık değil bu.
Seda Bakan duygusal duygusal konuşurken realist olmaya karar veren Tuğba Büyüküstün araya girdi.
Herkes birbirini az da olsa eskiden tanıyordu ama e, gerçek anlamda tanışınca... E, evet ama
Az da olsa ben seni tanımıyordum, Boncuğu da tanımıyordum. Sen de Boncuğu tanımıyordun, sen de beni tanımıyordun.
İlk sezondan
diğer arkadaşlarım.
Nereden az da olsa.
Boncuk Yılmaz'ın müdahalesi de durduramadı Tuğba Büyüküstün'ü.
Evet, aynen.
Rıza'yı tanımıyordum.
Ee,
Umut'u tanıyordum.
Ama işin en önemli kısmı oldu.
Aytaç'ı tanımıyordum.
Tuğba beni tanıdı.
Kimi tanıyorduk?
Evet.
aşkım ben Serkan'ı tanıyordum. Murat'la daha önceden film çekmiştim.
Serkan'ı tanıyordum, Murat'ı, evet.
Ee, Aytaç'ı da tanıyordum.
Güzel.
Ama Aytaç tabii ikinci sezonda <laughs> geldi.
Buna devam edecek miyiz?
Yani ne yapabilirim? Yani tanıyorduk gibi ama daha da güzel tanıştık. <laughs> Keşke
Yapmayın birbirinizi patlatmayın.
Seda sus. Seda sus artık.
Evet.
Tamam.
Yani
Nasıl yapalım ya?
Seda sus.
Seda Bakan bayağı bir formunda. Muhabirliğe de el atıyor. Kadroya yeni giren Aytaç Şaşmaz'ı bakın nasıl sıkıştırıyor.
Evet, ilk sezonda
Aytaç'cığım sen bizim aramıza girerken şöyle bir e, ön yargın var mıydı ya? Bunlar da şimdi kemikleşmiş bir ekip, beni aralarına almazlar.
kesinlikle vardı.
Ben şimdi bunlarla nasıl oynayacağım falan, böyle arkadan böyle bana bakarlar mı falan diye.
Seda sizin yerinize soru sormaya başladı.
Evet.
Daha
Yani nasıl?
Muhabirlik geçmişimden biliyorsunuz T V'de ben de.
Tabii ki.
Aa, tabii ki.
İki ayrı grup var. Orada kafam karışıyor benim.
Bir şey diyeceğim, ben bunu biliyorum.
İkisinde de varım.
Ben bunu biliyorum. Onların birkaç tane daha grubu var ilk sezondan kalma. Ama ben de gelince bir tane daha grup açıldı sanki, değil mi?
Hayır.
Öyle bir şey oldu.
Açıldı.
Evet.
Evet.
En çok oradan Erdem'den sonra.
Birkaç tane değil, iki grup.
Evet.
Ama aktif bir grup yani orası.
İki grup var.
O
Biz
Evet.
yüzden biz mutluyuz.
dördümüz her grupta varız.
Gruptaki giflere hiç girmiyorum.
Evet.
Giflere asla girmiyorum. Ee, ama grupta e, birbirimizi özlediğimiz, işte buluşmamız gereken tarihler.
Sustursak mı? Sedacığım. Seda tamam.
Bir kez daha Seda Bakan'ın heyecanı dindirildiğine göre devam edelim. Hep hanımların tarzını konuşacak değiliz. Hanımlar da rol arkadaşlarının stillerini yorumlasınlar bizim için.
Beyefendilerin tarzları gayet iyi.
Bence çok hoşlar. Gayet uyumlular. Evet.
Sen de iyisin. Evet. Umutçuğum da çok şık.
Pantolonlar iyi, gömlekler gayet yerinde. Fular, fulara takılı yüzük
Bunu yapıyor muyuz gerçekten?
Evet.
gayet güzel.
Çok sıcak.
Arkadaşlar.
Çok öpüyorum ben.
Hadi.
Moda başladıysa kaçıyorum.
Rıza Kocaoğlu moda konuşmak istemiyor. Hay hay çakır gözlü yakışıklı Rıza. Biraz da aşk meşk konuşalım. Rıza Kocaoğlu ile kendisi gibi oyuncu olan Deniz Işın geçtiğimiz günlerde Çeşme'de böyle görüntülenmişti. Acaba yeni bir aşkın fitili mi ateşlendi?
Denize girdiğimiz herkesle sevgili olmuyoruz, haberiniz olsun.
Madem sorulacak her soruyu sorduk, başarılar dileyelim ve vedalaşalım ünlü oyuncularla.
Ekranların en nevi şahsına münhasır isimlerinden biridir Yeliz Yeşilmen. Ünlü şarkıcının kahvaltı masasına konuk olacağız şimdi de. Bildiğiniz gibi kendisinin dilinin kemiği yoktur. Bakalım sarışın bomba hangi bombaları patlatmış yine.
Gidemiyorum diye üzülmeyin. Gazete Magazin Bodrum'u evinize getiriyor. Bodrum kazan, biz kepçe.
Marul vereyim. Buyurun marul.
Eğlence nerede? Gazete Magazin yaz orada. Rüyalar kenti, tatilin başkenti Bodrum'dayız ve hazırsanız Bodrum'un şimdi altını üstüne getiriyoruz.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Ayhan Oral ve kameramanımız Ercan Yamak Bodrum'u adım adım geziyor ve muhteşem kentten en özel anları evinize getiriyor. Yaz denilince akla deniz, sahil, eğlence gelir elbette. Ama Bodrum sahillerinde eğlence bir başka, hatta bambaşka. Turist hem güneşin tadını çıkarıyor hem de sahildeki muhteşem partilerle eğlenceye adeta doyuyor. Bodrum'da eğlence ve müzik her yerde.
Bodrum'u karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bodrum'da hiç deve kuşu olur mu diyorsanız bu sorunun cevabı Ayhan Oral'da.
Ziyaretçileri önce girişte onlar karşılıyor, daha sonra da develer karşılıyor. Bu biçin en büyük özelliklerinden bir tanesi bunlar olsa gerek. Çok sempatik hayvanlar. Marul ve yeşil salatalık seviyorlar. Merhaba Bihter. Al. Attı. Gel. Bihter'e marul vereyim. Buyur marul.
Bu sürprizden sonra Ayhan Oral deve kuşunun kalbini bakın nasıl alıyor.
Sevgi tarifsiz bir şey olsa gel şu an. Ne yapıyorsun ya? Çok ayıp ha. Ağzıma daldın resmen. <laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. İnsan biraz kibar olur değil mi?
Halk plajına giriş ücretsiz.
Söyle kumsal.
Denizimiz güzel, e, kumsalımız güzel. Sadece işte gelenler pisliğini alıp götürmesi lazım. Çöplerini alıp götürecek.
Burası çok önemli.
Plajın keyfini en çok çıkaranlar çocuklar elbette.
Bedava gömme hizmeti abi. Öyle mi?
Öyle.
Vay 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 vay.
Abi size Yok yap, yok yap.
Maalesef ya.
Yok, sağ ol kardeşim.
Burada bir taş bulduk, orayı kazıyorum.
Aa, sen arkeologsun o zaman.
Evet.
Kumdan kale yapmıyor musun?
Yok.
Niye?
Ee, e, yok, istemiyoruz.
İstemiyor musun? İstemiyorsun.
Haşlanmış mısır da sahillerin en nostaljik lezzetlerinden hiç kuşkusuz.
Süt mısır, taze mısır. Abi duymaları imkansız yani.
Şöyle bir göstersene mısır ne sattığını görelim.
Akşama kadar bağırıyoruz burada.
Sesi çıkmıyor adamın ya, yazık. Tarladan mı abi bu?
Tarladan abi.
Kaç lira bu mısır?
yüz lira abi.
yüz lira.
Evet abi.
Bodrum'da kahvaltıyı Yeliz Yeşilmen ve oğlu Birbey'le yapıyoruz.
Kanalın en genç muhabiri <laughs> e, Ali Bey ile Yeliz Hanım arasında neler oldu?
Aa! Hayır.
Barıştılar mı? En son beraberlerdi.
Sakın e, aile konularını söylemiyorsun. Sakın.
Söyle söyle söyle. Söyle. Sen bizdensin.
Hiçbir şey söylemiyorsun. Sakın.
Sonra
Hı.
ayrıldılar.
Sonra ama bir araya geldiler ya.
Aa! Ay.
Sonra bir daha gelmedi.
Gelmediler mi? Bir kere mi geldiler? Konu ne? Atlet mevzusu mu? Atlet. <laughs>
Ay çocuk şok geçirdi anne.
Çocuklar sizde mi yoksa babalarıyla mı daha çok vakit geçiriyor Yeliz Hanım?
Ne kadar benim hakkım varsa babanın da aynı şekilde hakkı vardır. Ne kadar kötü olan yaşanırsa yaşansın. Baba ne kadar kötü olursa olsun. Bende sınırı yok. Hiç yazı çizide de sınır yok. Onlar da hemen hemen her gün babalarıyla birlikteler. Biz ailecek hep bir aradayız.
Yani şu, şu kadar
Yemeğe gidiyoruz, görebilirsiniz. Denize gidiyoruz, plaja gidiyoruz. Biz hep bir aradayız. Ama Ben o göstermelik analardan ya da bakıcıya atan, bakıcım benim de zamanında yardımcım vardı, bakıcı demeyeyim. Ama hiçbir zaman çocuğumu bırakmıyordum. Evi toparlıyordu. Şimdi o da yok.
Hülya Avşar, Meryem Uzerli'ye niye hiç evlenmedin, neden seninle evlenmediler sorularını yönelttiği için sosyal medyada kıskandığı yönünde eleştiriler almıştı. Her konuda fikri olan Yeliz Yeşilmen'in bu konuda da kuşkusuz bir fikri olmalı.
Bence sorabilir. O bunu sorabilecek bir otorite. Artık magazin duayeni yani oturup program yapıp niye sormasın ki? Sorabilir. O da güzel cevap vermiş gerçi. Akıllı kadın Meryem de düşmemiş. Genelde bocalıyorlar Hülya'nın karşısında. Ama Hülya Avşar'ın güzelliği bu Türkiye'de bence artık sayılı. Ya yetmiş yaşına da gelse güzel, mukayese edemezsiniz. Meryem Uzerli'yi güzel bulmuyorum. Ee, neticede bir Alman ırkına sahip. Yani baktığın zaman zaten Almanların hepsi güzel. Öyle değil mi? Yani bir Türk ırkı değil. Yanlış mı konuşuyorum?
Hülya Avşar
Eğer var ya Hülya Avşar azıcık şu kadar bir estetik yapsa Türkiye'yi terk eder bütün kadınlar. Dua etsinler ki hiçbir yeriyle oynamıyor.
Peki sizde estetik var mı Yeliz Hanım?
Ağzım burnum her şey doğal. <laughs> Yok çok şükür. Yani yüzümde de hiçbir şeyim yok.
estetik yaptırdı mı annen?
Ama komik.
Komik değil mi?
Komik mi?
Annen komik. Bence de komik.
Kim komik ya, ne diyorsun?
<laughs>
<laughs> Aa, çok ilginç.
Yüzüm ve saçım
Yüzüm ve saçım. Aa, sen beni güzel buluyor musun? Bulduğunu söylüyordun dün.
komik bu.
Bodrum'daki fiyatlardan Yeliz Yeşilmen de şikayetçi.
Bugün bir kahveyi en ucuz yerde bile iki yüz liraya içiyorsunuz. E, et yemeye kalksanız iki bin liraları buluyor. Makarnanın porsiyonu iki bin beş yüzde gördüm ben Türkbükü'nde. Başka yerde de yedi yüz sekiz yüz.
Bu kahvaltının ücreti ne kadar mesela?
Kahvaltı beş yüz T L kişi başı.
Ah, ne dedim?
Ekstralar yani şu.
Nokta atışı.
Evet.
Her şey ekstra.
Yok, bu börek, börekle pişiler e, kahvaltının içinde.
Kavurma ne kadar? Ha, onları biliyorum, biliyorum.
Ekstralarla hesap kabarıyor elbette.
Soruyorum.
Gözleme e, bize ekstra, kavurma da ekstra oluyor.
Tamam, kavurma ne kadar?
E, kavurma kişi başı yüz elli lira.
Ha, kişi başı derken şu tava kaç kişilik?
Bu, bu mesela iki yüz elli lira böyle.
Aha!
Ne oldu?
Bak beş yüz artı iki yüz elli artı iki kişi geldik bin beş yüz.
yedi yüz elli mi?
Değil mi? Gözleme ne kadar?
Gözleme de yüz elli lira.
Ha, o da ekstra değil mi?
Tabii.
Ekstra.
Ne oldu?
Zaten portakal suyu
Tek kişi hesaplayalım önce. yedi yüz elli idi.
Portakal suyu da ekstra.
dokuz yüz.
tam ne kadar?
O seksen lira.
Şunu bir ekranda hesap yapıyorsunuz değil mi?
dokuz yüz seksen oldu şu an. Bir kişi dokuz yüz seksen oldu.
dokuz yüz seksen oldu.
Başka gelecek var mı?
Sarma içinde mi?
Yumurtası var. E, sarma içinde evet.
Ha, içinde ama sayıyla koyuyorlar değil mi?
Tamam, bir menemen geldi.
İki kişi, ben sizin için söylemiyorum, yanlış anlamayın.
Me menemen geldi. Bir dakika, menemen geldi.
Ha.
Melemen geldi. Kahvaltı içinde yumurta var. Melemen de ekstra.
Tamam, ne kadar?
Tamam, ne kadar?
Melemen yüz elli lira böyle.
Kahvaltı masası oldukça zengin.
Bodrum usulü köy kahvaltısında mutlaka bu kabak çiçeği böreği olur.
Bak ama.
Bunlar zaten mamulleri biliyorum. Ben evime de aynı yerlerden aldım. Temiz, güzel. Kavurma da güzel. Kabak çiçeği buranın bir kabak çiçeği de olması yani tüm Bodrum için. Bir de tabii ki böreği çok meşhur pişiyle.
Yani e, Türkiye'de en güzel kahvaltı yapabileceğiniz yerlerden biri Bodrum, Alaçatı, bunlar önem veriyorlar.
Bodrum'da böyle bir mekanda iki yüz elli liraya kahvaltı yapmak mümkün mü peki?
Ee, şimdi
Demek ki iki yüz elliye de çıkabilirim buradan.
tabii.
Şimdi e, bin yüz otuz
Evet ya bak şununla şunu, ekmeği bedava değil mi? İkinci sepet.
Tabii canım.
Ayrıca bu köy ekmeği, ekmek
Hayır canım, biz şeye
ama ekmek,
bedava mı değil mi?
bedavaya para yazmıyoruz ekmeğe biz.
ekmek bazlama şey organik ama baksana.
Ha, bak şimdi şu organik ekmeği, bu kadar sepet ekmek alacaksınız. <laughs> Doymak için.
Bodrum'da bir günde ne kadar harcıyorsunuz Yeliz Hanım?
Beachlerde suya iki yüz lira yazdıkları için hunharca su içiyorsun. Düşünsene ben üç litre su içiyorum bir günde.
Ben geçen gün on ikili su aldım yüz yirmi liraya.
Hadi bir buçuk litresi. <laughs> Hayır, bir buçuk litresi beach'e denk geldiğinde ben sadece iki bin lira suyu öderim. Sadece su, beachlerden bahsediyorum. Yani şık güzel beachlerden tabii. Ben kahvemi içiyorum.
on binlik oluyor musun?
Bak Türk, hayır canım öyle ben salak mıyım öyle? <laughs> on binlik olacağım. Ben akıllı kadınım. iki yüz liraya kahvemi içiyorum. Bunlar da yemeğini yiyor. En azından diyorum ki yemek yedi. Et pahalı. Eti kasaptan alınca da pahalı. Beach'te ete verdiğim paraya acımam. bin liraya bir hamburger yese, bin liraya bir, iki bin lira. Benim için günlük. Evime gelip yine yemeğimi yemek şartıyla tabii.